Tarih 6 Şubat 2023, saat gece 4.17. Kahramanmaraş merkezli deprem 11 ilde milyonlarca insanı etkiledi. Depremde on binlerce insanımız hayatını kaybederken çok sayıda canımız yaralandı. Yaşadığımız coğrafyada yaşanan depremlerin sadece isimleri ve saatleri değişti. Yeri geldi depremleri doğduğu yerlerle andık ve onlara Van depremi, Elazığ depremi diye yad ettik. Yeri geldi zamanlarıyla, saatleriyle andık. 99 depremi, 6 Şubat depremi diye yad ettik. Ve bugün 6 Şubat depreminin üzerinden 2 yıl geçti. Geçen bu zamanı tarif edebilecek tek cümle ise dile kolay, kalbe değil demekti. Yaşanan depremlerin üzerinden geçen 2 yılın ardından acılar hiçbir şekilde azalmadı. Ve bugün asrın felaketini yaşayan milyonlarca canımızı anmak adına, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak adına yurdun dört bir yanında sessiz yürüyüşler, dualar ve gözyaşlarıyla anma etkinlikleri düzenleniyor. 6 Şubat deprem özel yayını başlıyor.
Tencere, porselenler var ve dolaplarımızda kilit sistemi olmadığı için çok yakınsak ne olur? Bu eşyalar üzerimize devrilir, yani düşüp bir elimizle de tutunuyorduk değil mi? Eşyayı buradan tutunuyordun bir elinle. Hem enseni hem başını korudun. Ne kadar küçüldüğünü gördünüz değil mi? En küçük halimizi aldık. Hedef küçülttük. Ne oluştu burada? Bir şey düştü, devrildi diyelim. Bu sağlam eşyaya tutundu. Yan yattı. Bir ucu da buraya geldi. Ne oluştu böyle? Hayat üçgeni. Hayat üçgeni, yaşam üçgeni dediğimiz boşluk oluştu.
İki dizini yere koy, iki dizini yere koy. En küçük haline al, eğil karnına kadar. Arkadaki öğrenciler eğil, dizlerini yere koy.
Evet, hoş geldiniz. İsmim Abdullah Yiğit. Çok uzun yıllar arama kurtarma içerisinde aktif olarak görev aldım. Son 10 yıldır da merkezin yönetimini sürdürmeye gayret ediyorum. İçinde bulunduğumuz tesis Türkiye'de kendi alanında ilk ve tek merkezlerden birisi. Toplumun tüm katmanlarında doğal, teknolojik ve insan kökenli afetlerle ilgili temel afet bilinci farkındalık eğitimini sürdürüyoruz. İçişleri Bakanlığı, Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nün ukdesinde toplumun tüm katmanlarına ağırlıklı olarak da öğrencilere afetler konusunda bilinçlendirme eğitim veriyoruz. 12 simülasyonda eğitimimizi sürdürüyoruz. İlimizdeki ilçeler dahil olmak üzere 17 ilçenin tamamına randevu oluşturuyoruz. Ortaokul 6. sınıflara. Bunların da toplam kümülatif toplamına baktığımızda 45 bin seviyesinde.
İlkokul 4. sınıftan itibaren de ek talepleri doğrultusunda gelmiyoruz diyenlerin yerine boşalttığımız grupların yerine yeni randevular oluşturarak sabah 5-6 grup, öğleden sonra 5-6 grup olmak üzere 12 simülasyonda bu eğitimi sürdürüyoruz. Yıllık toplam ziyaretçimize baktığımızda 30 bin ile 40 bin arasında misafirimiz oluyor. 2024 yılını şu an 34 bin ziyaretçiyle kapattık. Hedefimiz bunu da bize biraz daha üzerine taşıyarak toplumun tüm katmanlarında bu bilinci oluşturmak. Geçmişten günümüze zor Anadolu coğrafyasında biz çok büyük acılar çektik. İşte 1999 Marmara depremini, ondan önce 1939 Erzincan depremini, işte en son 6 Şubat depremindeki mal ve can kayıplarımız had safhaya ulaştı. İşte bunun da en etkili çözümü afetler öncesindeki toplumun tüm katmanlarında bu bilinci oluşturarak özellikle afet öncesi hazırlıklarımızı belli bir yere taşıdıktan sonra bilinçle birlikte biz afet zararlarını azaltabiliriz. Dünden bugüne arama kurtarma, müdahale ya da afet sonrası iyileşme sürecinde çok büyük ivme kat ettik. Eksiklerimiz olmakla birlikte ancak toplumun tüm katmanları bu konuya duyarlılık göstermediği sürece dün yaşadığımız acıları da yarınlarda yaşamaya mahkumuz. İşte bunun yolu da eğitimden geçiyor. Dünyadaki afet önleme konusunda baktığımızda çok iyi örnekleri var. İşte bunlardan birisi Japonya. Onca afetleri yaşamasına rağmen her defasında yaşadıkları acı tecrübelerden ders çıkararak yarınlara çok daha güçlü hazırlanarak yollarına devam ediyorlar. Eğitim merkezinin fikriyatı Japonya'dan geliştirildi. Zaman zaman birçok projede biz yine ortak birlikte çalışmamız devam ediyor. Biz de bu konuda ülkemizdeki özellikle yeni yetişen kıymetli neslimizin bilincini arttırarak ve toplumun tüm katmanlarında bu konuya farkındalık ve duyarlılık oluşturarak afet zararını azaltabileceğimize inanıyoruz. Biz kurumsal olarak şu an şuna inanıyoruz. Afet öncesi harcamadığımız 100 lira afet sonrası bize 1000 lira olarak geri dönmektedir. Bu da bilinçten geçiyor. İşte bu merkezi de biz yıllık misafirlerimizi kabul edip buradaki bilinçlendirme eğitimlerini devam ettiriyoruz.